Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma macerasında herbalist yani bitki uzmanı göreviyle devam ediyoruz. İlk görevde bizden istenilen altı adet yarrow yani civan perçemi bitkisi toplamamız. Haritada bu konuma gelip burada gezerek bu bitkiden çok rahat altı adet bulabilirsiniz. Genelde üçlü gruplar halinde bulunuyor. üç tanesini topladıktan sonra atlayıp atınızı etrafta bir tur atarsanız bir üçlü grup bitki daha bulabilirsiniz. altı adet topladığımızda ilk görevi bitiriyor ve hemen ikinci göreve geçiyoruz. İkinci görevde bizden istenilen dört adet değişik meyve toplamamız ve yememiz. Bunun için dört farklı konum ziyaret edeceğiz. İlk konum Valentine kasabasının çok az kuzeyinde kalıyor. Burada bulduğumuz meyve böğürtlen meyvesi. Hemen topluyoruz. Açıyoruz çantamızı ve topladığımız böğürtlenleri yiyoruz. İkinci meyve de buraya çok yakın. Koşarak varabileceğimiz uzaklıkta ikinci meyveyi de buluyoruz. Bu da ahududu meyvesi. Hemen bunu da toplayıp yiyoruz. Sonra atlıyoruz atımıza ve üçüncü meyveyi bulmak için Emerald istasyonunun oralara doğru yola çıkıyoruz. Tam olarak bu konuma gelirseniz burada da yaban mersini meyvesini bulacaksınız. Hemen topluyoruz ve açıyoruz çantamızı. Topladığımız yaban mersinini yiyoruz. Son meyve için atlıyoruz atımıza ve bayağı bir kuzeye atımızı sürüyoruz. Tam olarak bu noktada ormanlık alanda yerde büyüyen ve kırmızı bir meyvesi olan kış yeşili meyvesini bulacaksınız. Hemen topluyoruz bu meyveyi ve bunu da yediğimizde ikinci görevi bitirip üçüncü göreve geçiyoruz.
You ready, boy?
Üçüncü görevde bizden istenilen adaçayı bitkisini kullanarak yedi adet karışım yapmamız. Adaçayı tek başına bir işe yaramayacağından yanına başka bir bitki de toplamak lazım. Ben haritada bu konuma geldim. Bu konumda adaçayı ve yanında toplamam gereken başka bitkiler de yan yana bulunuyor. Hemen yedi adet adaçayını topluyorum. Sonra nehir kenarına inip oradan da sazlık dediğimiz bitkilerden yedi adet daha topluyorum. Bu topladığımız ürünlerle yedi adet at iksiri yapacağız. Eğer yaptığınız iksirden üç adet çantanızda varsa onları çantanızdan atmadan iksirleri yapamıyorsunuz. İksir ürettikçe mecbur çantadan ürettiklerimizi atmamız gerekecek. Çünkü çantada bu potlardan sadece üçer tane bulundurabiliyoruz. Hemen çömüyorum suyun başına ve başlıyorum iksirlerimi üretmeye. Çantamda üründen üç tane olunca giriyorum çantama ve ürünleri çantamdan atıp yenilerini üretiyorum. yedi adet ürün ürettikten sonra üçüncü görevi de bitirmiş oluyoruz.